Merhaba arkadaşlar. Termos çekilişimizi başlatacağız şimdi. LinkedIn sayfamızı takip eden, beğenen ve yorum yapan arkadaşlar arasında 5 şanslı kişiye ismine özel termos hediye edeceğiz. Çekilişimizi başlatıyoruz. Hayırlı olur inşallah. Ve beğenen ve yorum yapan arkadaşları buraya ekledik bu sayfamıza. Şimdi bunun içerisinden de canlı canlı kimler çıktıysa onun adresini kargo yapacağız. Bunu hazırlayan, üzerinde çok ciddi bir emek harcayan Celil arkadaşımıza da teşekkür ederiz. Bayağı bir emek sarf etti. İlk bunu başlattık LinkedIn. Arkasına da YouTube için yapacağız böyle bir çalışma.
Instagram'da, evet.
Sosyal medyaların üzerinde de devam edeceğiz. İlk 5 kişi için hayırlı uğurlu olsun deyip başlatalım.
Başlatalım. Evet.
Celil sen başlat hadi bakalım.
Başlayalım.
Ya Allah bismillah diyelim.
Evet. Bismillah.
Evet.
Bize yorumlarda yazanlar, kazananlar sonra
Evet. Evet, kazananlar da güzel bir yorum yaparsa çok seviniriz. Bakalım birinci şanslı kişi kim?
beklerinden alalım.
Evet, 30 saniye bir vakit ayırdık. Bakalım şanslı.
Bayağı güzel olacak.
Evet. <laughs> Her kişiyi mi ayrı ayrı göndereceğiz yoksa hepsi komple?
Yok. Komple. Davetli de olacak.
Evet, hepsi. Bakalım şimdi 30 saniye içerisinde biraz heyecanlı oldu ama. O evet, birincisi Ferdi Palandöken, Ali Rıza Demir, Sedat Akgül, Caner D, Fehmi Aksu.
Evet.
Bu 5 şanslı arkadaşımız bizimle sayfamızda özel adlarını, soyadlarını yazıp net bir şekilde adreslerini de bize bildirirlerse adreslerine kargolu bir şekilde göndereceğiz. Gönderdikten sonra aldıklarında termosları kullanırken bir resim falan çekip sayfamızda da paylaşırlarsa çok memnun oluruz. Teşekkür ederiz. Güle güle kullansınlar.